Merhaba, ben Derya. Bilgi Deryası kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizlere hayvanlar alemi ile ilgili ağzınızı açık bırakacak şaşırtıcı on bilgi aktaracağım. bir. Su samurları el ele tutuşarak uyuyorlar. iki. Taklitçi ahtapot isimli ahtapot sadece renk değiştirmekle kalmıyor. Aynı zamanda dil balığı, aslan balığı ve deniz yılanı gibi hayvanların şekline de bürünebiliyor. üç. bin dokuz yüz altmışlarda C I A, Rus konsolosluklarında casusluk için Akustik Kedicik ismini verdiği programında cerrahi yöntemle kedilerin içine mikrofon, pil ve anten yerleştirerek kedileri dinleme cihazına dönüştürdü. dört. Bir erkek aslan yönetimi ele geçirince tüm yavru aslanları infaz eder. beş. Artık nesli tükenmiş olan yünlü mamut isimli mamut türünün canlıları Mısır piramitleri inşa edilirken de varlardı. altı. Bir deniz anasının yüzde doksan beşi sudan oluşmaktadır. yedi. İneklerin de insanlar gibi en iyi arkadaşları vardır ve onlardan uzaklaştırıldıklarında stres yaşarlar. sekiz. Karda gizlenmeye çalışan bir kutup ayısı siyah burnunu pençesiyle kapatır. dokuz. Timsahlar daha derine batabilmek için taş yutarlar. on. Bir yılan üç yıl uyuyabilir.
Diğer videolarımıza göz atmak için ekranda yer alan küçük resimlere tıklayabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, videomuza yorum yazmayı ve yeni videolarımızdan haberdar olmak için abone ol butonuna tıklamayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Esen kalın.